Evet arkadaşlar, mayalı ekmek yapacağım. Bizim Denizli'nin diliyle e, bazlama, yani biz mayalı ekmek diyoruz. Onun için e, bir kilo unumuz için iki yüz milim e, süt koydum. Ekmeğimizin daha yumuşak olması için dört yüz milim de ılık su koyacağım. Ve ardından e, bir tane yaş mayamızı ekleyeceğim. Yaklaşık iki çorba kaşığı zeytinyağı ve yeterince tuzumuz. Karıştıralım. Evet, e, sıvılarımızı karıştırdıktan sonra ununu ekleyelim. Evet, yoğuralım. Evet. Hamurumuz yoğruldu. Evet, hamurumuz oldu. Bu şekilde kabarmayı bıraktı. Evet arkadaşlar, bazlamamızın hamuru tam aktifleşmeye başladı. İyice kabarmadı. Yarım kabarmış vaziyette. E, mayamız aktifleşmeye başladığı sırada bazlamalarımızı yapmaya başlayacağız. Ardından pişirme işlemine geçiyoruz. Tezgahımıza bir damlacık sıvı yağ alalım. Küçük küçük, portakaldan daha küçük bezeleri ayıralım. Hamurumuzu fazla ezmeden hafif kabaca bezeler haline getirelim. Ve ardından tam hamurumuz artık kabarmaya başladı arkadaşlar. Bazlamamızın yumuşak ve puf puf olması için hamurumuzun kabarmak üzere ol-, olması gerekiyor ki ekmeğiniz düzgün olsun. Küçük küçük ekmekçikler yapalım şu şekilde. Evet, bazlamalarımızı bu şekilde küçük küçük hazırladım arkadaşlar. Evet, ekmek makinamızı da ısıttık. Hazırlamış olduğumuz bazlama. Evet, mini bazlamalarımızı makinamızın içerisine alalım ve pişirelim. Evet arkadaşlar, mini bazlamalarımız, bizim köyümüzün diliyle gaba ekmeklerimiz bitti. Şöyle hemen sizlere göstereyim. Yumuşacık oldu. Şöyle elimle açacağım. Hemen Sıcak sıcak. Hamurunu yarım kabarttığınız zaman arkadaşlar yumuşak oluyor. Hem içerisine biraz da süt koyduğunuz zaman e, harika bir gaba ekmekleriniz oluyor. Umarım bu tarifimi de beğenirsiniz. Bir dahaki tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.